Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben de Furkan. Alanın son videosundayız ve alan kaydırmayı öğreneceğiz.
Alan kaydırma, namı diğer alan taşıma. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Alan kaydırma için birinci şart paralelliğin olmasıdır. Yani paralellik olmadan alan kaydırma yapamazsınız. İkinci şart ise üçgenimizin iki köşesi bir paralel üzerinde, bir köşesi de diğer paralel üzerinde olacak.
Evet, yani buradaki ABC üçgeni gibi.
Aynen öyle. Bana bu üçgenin alanını söyler misin?
Biliyoruz ki birbirine paralel olan iki tane doğru arasındaki diklerin uzunlukları birbirine eşit. Yani ben şu h dikini tıpkı ABC üçgeninin yüksekliğiymiş gibi taşırsam, bakın taban A, yükseklikte h olduğundan alanımız A çarpı h bölü 2.
Şimdi ben bu üçgenin şu iki köşesine dokunmadan tek kalan köşeyi D1 üzerinde herhangi bir yere taşıyacağım.
Tamam.
Mesela A noktasını A üssü noktasına taşıyalım. Bu durumda oluşan A üssü BC üçgeninin alanını söyler misin?
Tabanımız A, yüksekliğimiz yine h olduğundan o zaman alanımız yine A çarpı h bölü 2'dir.
Bu kez A noktasını A2 üssü noktasına taşıyalım. Bu durumda oluşan A2 üssü BC üçgeninin alanı bakın yine A çarpı H bölü 2'dir.
Tamam. Evet.
Sözün özü, bir üçgenin tepe noktası tabanına paralel olan bir doğru üzerinde başka noktalara taşındığında alanı değişmez.
Çünkü taban ve yükseklik uzunlukları değişmiyor.
Aynen öyle. Peki alan kaydırmaya ne zaman ihtiyaç duyacağız? Arkadaşlar paralel iki doğru arasında kalan bir üçgenin alanını allem ettiniz kullem ettiniz ama bir türlü bulamadınız. İşte bu durumda alan kaydırma artık üzerinize farz olmuştur. Mesela paralel iki doğru arasında kalan bu puantiyeli üçgenin alanı soruluyor ve ben bu üçgenin hiçbir şeyini bilmiyorum. Ne herhangi bir kenarını ne de herhangi bir yüksekliğini biliyorum. O halde alan kaydırma yapmamız lazım.
Evet.
Peki alan kaydırmayı nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Bakın bu puantiyeli üçgenin iki köşesi bir paralel üzerinde, bir köşesi de öteki paralel üzerinde. Biz yalnız kalan köşeyi bu paralel üzerinde kaydıracağız.
Peki nereye kaydıracağız?
Nereye kaydırırsak kaydıralım alanı değişmeyecek ama öyle bir yere kaydıralım ki alanını bulabilelim. Zaten alan kaydırmadaki amacımız da alanını bulabilmek.
Tabii ki.
Arkadaşlar kulağınızı dört açın, sihirli cümle geliyor. Yalnız kalan köşeyi her zaman uzunluğu bilinen doğru parçasının ucuna kaydırın.
Bak biz burada DC parçasının uzunluğunu biliyoruz. 5. O zaman bizim A köşesini DC'nin ucuna, yani D noktasına taşıyacağız.
Adamımsın be! Evet, A noktasını D noktasına kaydıracağız.
Evet.
Yani yeni tepe noktamız artık D noktası. B ve C köşeleri zaten sabit köşelerdi. Bakın bu üç tane yeşil noktayı birleştirirsem oluşan yeşil üçgenin alanıyla puantiyeli üçgenin alanı birbirine Eşit olur.
Eşittir yeşil alan diye de zaten belirttik onu.
Evet. Bakın yeşil üçgenin tabanı belli mi?
Belli.
Belli. Tabana ait yüksekliği belli mi? O da belli.
Belli.
O halde alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den.
6 çarpı 5 bölü 2 yani o da 15 birim karedir.
Yeşil alan 15 birim kare olduğuna göre alan ABC de 15 birim kare olur.
ACD üçgenin alanı soruluyor.
Paralel iki doğru arasına sıkışmış puantiyeli üçgenin alanı soruluyor ve biz yine bu üçgenin ne herhangi bir kenarını ne de yüksekliğini biliyoruz. Demek ki alan kaydırma yapacağız. Bakın puantiyeli üçgenin iki köşesi bir paralel üzerinde, bir köşesi de diğer paralel üzerinde. Biz yalnız kalan köşeyi bu paralel üzerinde kaydıracağız.
Evet.
Peki nereye kaydıracağız? Tabii ki uzunluğu bilinen doğru parçasının ucuna.
Burada CE'nin uzunluğu biliniyor. 6'dır. O zaman onun uç kısmı da E olduğundan D köşesini E köşesine taşıyacağız.
Aynen öyle, D noktasını E noktasına kaydıracağız. Bakın yeni tepe noktamız artık E noktası. Bu üç tane yeşil noktayı birleştirirsem oluşan yeşil üçgenin alanıyla puantiyeli üçgenin alanı birbirine eşit olur.
Evet.
Bakın yeşil üçgenin tabanını biliyorum. O halde yapmam gereken bu tabana ait bir yükseklik çizmek.
Tabii o da A köşesinden çıkacak ve şu açı geniş açı olduğundan yüksekliğimiz tabii ki de dışarıda oluşacaktır.
Harikasın Furkancığım.
Bak şu yüksekliğin uzunluğunu da burada oluşan 30 60 90 üçgeniyle hesaplayabiliriz. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 8'in yarısı yani 4'tür. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 olacaktır.
Tabanımız 6, yüksekliğimiz de 4 kök 3 olduğundan yeşil alan 6 çarpı 4 kök 3 bölü 2, yani
Yani 12 kök 3 birim kare olarak bulunur.
bu durumda sorulan puantiyeli üçgenin alanı da 12 kök 3 birim kare olur.
G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi FE ve BC paralel. ABC'nin alanı 36 birim kare ise DF üçgeninin alanı soruluyor.
Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti ama yine de söyleyelim. Bir üçgenin ağırlık merkezinden geçen paralel kestiği kenarları yukarıdan aşağıya doğru 2'ye 1 oranında böler.
O zaman biz burada AE uzunluğuna 2K dersek EC'de K olacaktır. AF'ye de 2T dersek örneğin BF'de T olacak.
Aynen öyle. Bakın paralel iki doğru arasında kalmış bir üçgenin alanı soruluyor.
O zaman alan kaydırma yapacağız.
Gerçi alan kaydırma yapmadan da bu üçgenin alanını bulabiliriz ama alan kaydırma yaparsak daha pratik çözmüş oluruz.
Tabii ki.
Unutmayın arkadaşlar, hangi paralel üzerinde yalnız kalmış bir köşe varsa onu kaydırıyoruz. Bakıyorum D noktası bu paralel üzerinde yalnız. O halde D noktasını kaydıracağız.
Evet.
Her iki tarafta da oranlar belli olduğu için D noktasını B noktasına ya da C noktasına taşıyabiliriz.
Biz burada B noktasını tercih edelim.
Okey, D'yi B'ye taşıyacağız. Artık yeni tepe noktamız B noktası.
Evet, zaten tabanımız yine sabit olan FE doğru parçası.
Bu durumda oluşan yeşil üçgenin alanıyla puantiyeli üçgenin alanı birbirine eşit olur.
Tabii.
İstersen bundan sonrasını temiz bir şekil üzerinde gösterelim.
Gösterelim.
Tabii şu oranları yazayım abicim.
T'ye 2T demiştik. Orada da 2K'ya K yazacağız.
Yeşil alan da şurası değil mi?
Evet.
Bakın soru artık basit bir alan paylaştırma sorusuna dönüştü. Hemen şu tepe noktasına göre alan paylaştırıyorum.
Evet.
T'ye S gelirse 2T'ye 2S gelir.
Evet.
Bu tepe noktasına göre 2K'ya 3S gelirse alanla taban arasında tam kat bir oran yok.
Uh-oh.
O halde buradaki alanları dibindeki tabanla genişletiyoruz.
Yani alanları burada 2 ile genişleteceğiz. S 2S oldu.
Aynen öyle.
2S de 2 ile çarparsak 4S olacaktır. Bu durumda bakın 2K tabanına toplamda 6S'lik bir alan gelmişse K tabanına da 3S'lik bir alan gelecek. Toplam alan 9S'tir ki o da bize soru tarafından 36 birim kare olarak verilmiş. Her iki tarafı 9'a böldüğümüzde S 4'tür.
Sorulan alan puantiyeli üçgenin alanı, yani yeşil üçgenin alanı.
Evet, o da 2S'tir. Burada S yerine 4 yazarsak 2 çarpı 4'ten cevabımız 8 birim kare.
Okey.
X artı Y olmuş ve bize ABCD dörtgenin alanını soruluyor. Şimdi biz dörtgen bilmediğimiz için dörtgenin alanını hesaplamak için bu dörtgeni iki tane üçgene ayıracağız.
Aynen öyle. Hemen dörtgenimizi iki üçgene ayırıyorum. Bakın bu yeşil üçgenin alanıyla kırmızı üçgenin alanını toplarsak sorulan alan ABCD'yi bulmuş oluruz.
Evet, kırmızı üçgenin alanı kolay. Bak tabanı belli, yüksekliği belli. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 6 çarpı x bölü 2. Kırmızı üçgenin alanı buradan 3x olarak bulundu. Yazalım.
Burada önemli olan yeşil üçgenin alanını hesaplamak. Onu da şöyle temiz bir şekil üzerinde bulalım. Bakın yeşil üçgen paralel iki doğru arasında kalmış ve bize alanı soruluyor. Arkadaşlar bu haliyle alanını hesaplamamız mümkün değil. O zaman ne yapacağız? Tabii ki alanını kaydıracağız. Hemen bakıyorum. A noktası bu paralel üzerinde yalnız kalmış.
Evet.
O halde A noktasını bu paralel üzerinde kaydıracağız. Peki nereye kaydıracağız? Tabii ki uzunluğu bilinen doğru parçasının ucuna.
Burada BC'nin uzunluğunu biliyoruz. Onda ucu B noktası olduğundan biz burada A noktasını B noktasına kaydıracağız.
O halde yeni tepe noktamız B noktası. Bu da bizim sabit tabanımız.
Evet.
Bakın oluşan mavi üçgenin alanıyla yeşil üçgenin alanı birbirine eşit olur.
Tabii ki.
Mavi üçgenin tabanı belli mi? Belli.
Belli.
Yüksekliği belli mi? O da belli. O halde alanını bulabiliriz.
Evet, taban çarpı yükseklik bölü 2'den 6 çarpı y bölü 2 yani 3y yapacaktır.
Mavi üçgenin alanı 3y olduğundan yeşil üçgenin alanı da 3y'dir.
Evet, bize sorulan dörtgenin alanıydı. Yani toplamda 3x artı 3y'dir. Bakın burayı 3 parantezine alırsak x artı y olacaktır. Soruda bize x artı y 10 olarak verilmiş. Yerine yazarsak 3 çarpı 10'dan cevabımız 30.
Okey.